Selam arkadaşlar, bugün şehri ne yaptırsam diye düşünüyorum. Tek başıma karar veremeyeceğimi biliyorum. O yüzden hemen zengin abimin yanına gideyim. Şöyle koş abi, koş koş koş. Şöyle yağmurlu havadayız. Şöyle zengin abimin kapısını çalayım. Zengin abi, zengin abi. Ne oldu kardeşim? Zengin abi kapıyı aç zengin abi. Tamam kardeşim bekle ya, geliyorum. Of fakir ya. İnsana bir tuvaletini yaptırtmadın ya. Neyse geliyorum fakir. Şöyle kapıyı açayım. Ne oldu fakir, ne oldu ya? Zengin abi bugün şehre ne yaptıralım diye düşünüyorum. Ya fakir boş ver ya, otur kardeşim evinde. Ya zengin abi şehrimiz genişlesin, baksana. Şehrimize bak. Bakayım kardeşim ne olmuş, polis karakolu var, senin evin benim evim var. Zengin abi işte okul yaptıralım. Oğlum okulu ne yapacağız, şehirde çocuk yok ki. Zengin abi şehire yeni kişiler gelmeyecek mi? Evet lan, şehire yeni kişiler gelecek. Tamam işte zengin abi okul yaptıralım. Tamam kardeşim sen eve git, ben işçiyi arayacağım, zaten yağmurlu hava. Tamam zengin abi ben eve gidiyorum. Evet arkadaşlar zengin abim içeriye gitti. Ben de evime gireyim şöyle bir dakika. Evime gireyim, televizyon izleyeyim. İşçi gelince haber verir bana. Evet hemen şöyle işçiyi arayayım da işçi gelsin. Şöyle işçiyi arayayım.
Ne oldu zengin bey?
İşçi gel işçi ya, sana yeni bir yer yaptıracağız.
Tamam zengin bey, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar o yüzden yani ben bekleyeceğim, işçi gelir birazdan yani. Şöyle bekleyeyim de biraz televizyon izleyeyim.
Evet abi dün şehire yeni polis karakolu yapmıştım.
Bakalım bugün ne yapacağım. Şöyle kazmamı elime alayım da gideyim. Oğlum şuradan elmas mı çalsam da. Neyse zaten paramı alacağım ben. Tek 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 zengin bey gelebilir miyim? Gel işçi gel. Tamam zengin bey geliyorum.
Evet zengin bey ben geldim şöyle. Bugün ne yaptıracağım bakalım söyleyin.
İşçi bugün şehre okul yapacaksın.
Tamam zengin. Maaşım kaç lira olacak zengin bey?
İşçi maaşın 500 lira olacak. He çok para ya. Oğlum beğenmiyor mu, ne güzel işte 500 lira, onu bulamayanlar da var.
Zengin bey dalga geçmiyorum ki ya.
Oğlum ya 1000 lira verim senin için daha iyi olacaktı.
Tamam zengin bey tamam ya, ben okul yapmaya gidiyorum ya.
Tamam işçi bakalım.
Ben de hemen şöyle gideyim ya. Oğlum hangi tarafa yapayım onu sormadım, dur bir dakika. Zengin bey okulu hangi tarafa yapayım?
Bekle işçi ben de geleyim, ona karar verelim.
Tamam zengin bey.
Tamam işçi bekle geliyorum. Şöyle hangi tarafa yaptırsak ki okulu? Öyle gezeyim bakayım bir. Koş abi koş koş koş. Bence buraya yapabilirsin ya işçi.
Tamam zengin bey oraya yapayım o zaman. Siz eve gidin, yağmurlu hava ıslanırsınız.
Tamam işçi ben gidiyorum ya. Şöyle koş koş koş.
Zengin bey zaten okul çok kolay olduğu için en az bir yarım saate bitiririm.
Tamam işçi görüşürüz ve bay bay. Şöyle biraz filmimi izleyeyim. Favori programım başladı.
Evet arkadaşlar, ben evi böyle bitirdim. Evi demeyelim de okulu bitirdim. Şimdi okulu gezme turu yapacağız abi, ne oluyor ya? Şimdi okulu gezme turu yapacağız. Bakın buraya yolda döşedim böyle. Yol yok normalde. Bakalım buraya ne yaptıracağız abi? Ben buraya Zengin Bey izin verirse ben buraya market yaptırmayı düşünüyorum. Neyse marketi sonraya bırakalım. Bakın burada bir bahçe var. Bahçe. Burada bir saha var. Ne sahası olduğunu ben de bilmiyorum. Zengin Bey yapın dedi. Buradan okulun içine girmeyelim de. Bakın burada İstiklal Marşı okuma yeri var. Çok küçük oldu ama. Neyse şöyle içeri girelim biz. Şöyle girelim girelim. Burada kantincimiz olacak. Burası müdür odası. Müdür odası böyle bakalım. Öyle müdür odası var burada abi. Yukarı çıkalım. Abi okulu çok geniş yapmadığım için burası böyle kaldı. Burada tuvaletimiz var, klozetimiz. Sonra bakalım burada üçlü sıralarımız var abi. Yer olmadığı için üçlü yaptık yani. Yani bu kadar da abi. Şimdi gidip Zengin Bey'i falan çağıracağım. Şöyle koş koş koş. Öyle abi koş ya koş. Öyle Zengin Bey'i şuradan çağırsam da olur abi ya. Hemen şöyle gideyim gideyim gideyim. İlk önce Zengin Bey'i çağıracağım. Zengin Bey, Zengin Bey gelin.
He geliyorum tamam işçi ya, bitti mi?
Bitti Zengin Bey. Şöyle işçiyi de çağırmaya gideyim ben. Fakir Bey, Fakir Bey. Gelin okulunuzu görün, okul çok güzel oldu.
Tamam geliyorum işçi ya. Evet abi hemen okul olmuş, şöyle gideyim gideyim. Hadi zengin abi gelin. Hadi işçi gelin.
Tamam geliyoruz Fakir Bey.
Ya gel yaz kardeşim ya. Hadi sen koşarak git, biz arkandan geliyoruz. Tamam abi ben şöyle koşarım. Oha okul çok güzel olmuş. İşçi çok güzel yapmışsın, ellerine sağlık.
Bir şey değil Zengin Bey, ay Fakir Bey.
Tamam ya bir şey olmaz. Öyle. Oğlum çok güzel olmuş. Burası ne?
Orası sağ Fakir Bey, futbol sahası.
Tamam şöyle içine bakayım bir. Öyle koş koş koş. Burası küçük olduğuna göre net kantincidir.
Evet Fakir Bey, nereden bildiniz?
Ben burayı müdür odası olarak yapacağım.
Ya Fakir Bey cin misiniz in misiniz ya, nereden biliyorsunuz?
Oğlum çok belli oluyor zaten. Burası zaten sınıf, baksana sıralar var. Şurası ne acaba lan? Burası tuvalet.
Evet Fakir Bey ya. Her şeyi de biliyorsunuz mübarek ya.
Ya uf, çok belli oluyor ya. Neyse arkadaşlar biz de bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz de bay bay.